Lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek ayla ayla bir güz gittim. Bir işte dönüp ardıma baktım ki ne göreyim, gide gide bir arpa boyu gitmemiş miyim? Natal matal martaval, işte size duymadık bir masal. Ece ve Gülen. Zamanın birinde tüm dünyayı ve insanları etkileyen çok kötü bir hastalık gelmiş. İnsanlar hastalık yaymasın ve ölmesin diye kendilerini eve kapatmışlar. Bu evlerin birinde mutluluk ve sevgi saçan ve güzel hayalleri olan Ece isminde küçük bir kız varmış. Başka bir evde de sürekli huysuzluk yapan, yaşadığı hiçbir şeyden mutlu olmayan Gülen isminde de sinirli bir küçük kız varmış. Ece evde canı çok sıkıldığı için pencereden dışarıda olmak zorunda olan insanlara insanlarına insanlara hayallerini anlatarak sohbet, sohbet ediyormuş. Bir de Ece'nin yaptığı yanında pencereye çok güler yüzlü bir amca yaklaşmış. Yaşlı adam Ece'ye ka- kafeste küçük bir kuş vermiş. Ece o kadar mutlu olmuş ki gece hiç uyumamış, hayallerini kuşa anlatmış. Sonra sabah olmuş. Ece, Ece'nin bazı hayalleri gerçek olmuş. Hayallerin bazıları hastalık, hasta olan insanların iyileşmesi, etrafta çiçeklerin açması ve insanların daha mutlu olmasıymış. Ece yine pencereden bakıp neşeli neşeli hayallerini anlatıyormuş. Karşı pencerede Gülen'i görmüş. Gülen ona sinirli sinirli bakıyormuş. Ece Gülen'e gülümseyerek el sallamış. Gülen homurdanarak pencereyi kapatmış. Ece hayallerinin içine Gülen'in de gülümsemesi için dileklerini eklemiş. Gece Hayallerini kuşa anlatmış ve güzel dilekler doymuş. Sabah uyanmış, annesinin hazırladığı kahvaltıyı yaparken bir ses duymuş. Ece merakla pencereye koşmuş. Bir bakmış, Güleni karşı pencerede çok mutluyum diye bağırdığını el, bağırarak el salladı, sallıyor. Bunu gören Ece çok mutlu oluyor. Masalımız da burada bitiyor. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenlerin, biri de tüm kahramanların başına.